Sevgili milli takım oyuncularımızdan isteyelim ki
Sesi çok güzel.
abi bana bir ince ver, bir ince ver, bir en büyük Türkiye başka büyük yok bir diyelim hep beraber.
Bana hiç ince verme, hiç çekinmez.
Bir ince ver, çekelim Arda'cığım. İyice çekelim ciğerler, o senin ciğerler bir dolsun, evet. Hemen söyle bakalım.
En büyük Türkiye, başka büyük yok.
Hayır olmadı, olmadı, olmadı. Ver ince. Çek iyice abi, çek. Ben...
Abi insan bir fena alıyor ya.
He?
İnsan bir fena alıyor.
Aslında bunu içip koşsan ya.
Rakibe derim bir müsaade et diyor.
Evet. Çekelim abi, çekelim. Evet. Çek, çek iyice. Çek.
En büyük Türkiye, başka büyük yok.
Ha? Evet. Hadi bakalım Sabri'cim sen de buradan. Ha? Sana kalın geldi. Kalın ver.
Sesi güzeldir, şarkı söylesin.
Efendim?
Sesi güzeldir, şarkı söylesin.
Şarkı söyler misin bir tane?
Makamlı
İnce ver, ince ver. Sabri'me ince ver. Oo hocam biraz daha ver ya.
Çal bir roman havası da hemen.
Oh vallahi çok güzel oluyor. Şu melek hem insanın dışını hem içini serinletiyor. Evet. Ver bakalım Sabri'ye de. Çek Sabri'cim iyice içine.
Çal bir roman havası da ver, roman havası.
Çek abi, çek iyice içine. Evet.
Yeter, öldü.
Bir söyle bakayım en büyük Türkiye başka büyük yok diye.
En büyük Türkiye.
Ben güzel. Sabri çok güzel roman havası oynarmış. Doğru mu hocam?
Yalan.
Ha, doğru mu?
Sen trafiğe niye takılmadın?
Peki Esra'cığım. Esra'ya kalın kalın.
Bir şey söyleyeceğim bak, benim sesim çok kötü.
Esra'ya kalın. Evet. Evet. Yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Zaten şu anda ince ver bari. Zaten kalın çıkıyor.
Peki ince ver. İnce ver Esra'ya. İnce ver.
Bari dur dur. Bismillahirrahmanirrahim. Anneciğim seni seviyorum. <laughs> Ya. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Arada ben de alıyorum ki.
Türkiye'de evlenmeyen kalmasın.
Hayır hayır çek çek. Aa bana ne oldu ya? Çek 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 çek. Çek çek çek. Çek çek çek.
Hani benim Recep'im, Recep'im, sarılır vereceğim.
Aa şöyle evet. Kalın. Alişan'a kalın. Hocam bir ahle yar yar alalım senden. Kalın. Pardon. Pardon pardon.
Hadi hadi.
Sarı kart, sarı kart. Sarı kart.
O kadar da bekletmiştim, sana kısmet oldu vallahi. Ben diyordum kim bilir kime gidecek bu diye, vallahi sana kısmet tükürdüm doğrusu. Evet. Abi sıcak, hadi Allah'ını seversen Alişan. Ver kalın ver.
Abi 10 kere çektim bunu ya.
Çek abi, çek iyice. Çek. Evet. Çek. Evet. O nasıl giriş? Ver ver. Ver ver. Kalın ver abi. Ver abi sana söyleyelim. Oh. Evet. Bu.
Yine başımda sevda, ah ne yar. Geceler Zindan. Oh, Yaşar Özel gibi oldu.
Biraz ince ver. İnce ver biraz. Çek bakayım biraz ince. Söyle bakayım şimdi abi, devam et.
Bir parçacık.
Canım kaldı.
Canım kaldı, onu da sen al.
Bana ver.
Şimdi Ahle Yar Yar'ın devamını senden alacağız. <laughs> Evet vallahi. Emre'ye ince ver, ince. İnce ver. Çek abi içine. Evet.
Aa.
Çek ince. Ver abi ince. Bakayım bu.
Aa.
Bakıyorum gitmiş mi diye bakıyorum. Aç bakayım ağzı.
Hadi Allah cezanı.
Aç bakayım. Aç ağzı aç bakayım. Gitmiş güzel gidiyor değil mi? Yolu var oradan gidiyor. Buluyor yolunu.
Ver. Ver inceyi.
Ver ince ver.
Ver inceyi. Yavaş yavaş yavaş.
Ver ince ver. Evet.
Aa. En büyük Türkiye.
Sana